Günaydın ve Cuma gününün piyasa değerlendirmesine katıldığınız için teşekkür ederiz. Bugün bana ticaret masasında Deniz son gelişmeleri aktaracak. Deniz?
Blockchain güvenlik firması PeckShield, iki bin yirmi dörtte hacker ve dolandırıcıların kripto faaliyetlerinden üç milyar dolardan fazla çaldığını bildirdi. Bu rakam bir önceki yıla göre yüzde on beş yani dört yüz milyon dolarlık bir artış demek. A B D mortgage oranları bu hafta altı ayın en yüksek seviyesine çıkarak yüksek konut fiyatlarıyla birlikte potansiyel alıcıları piyasadan daha da uzaklaştırabilir. Popüler otuz yıllık sabit faizli mortgage oranı yüzde altı nokta doksan üçe yükselerek Temmuz başından bu yana en yüksek seviyeye ulaştı. A B D doları Trump yönetiminin tarifeleriyle ilgili endişeler arasında hazine getirilerinin düşmesine rağmen yüksek seviyelerde kalmasıyla üst üste üçüncü seansta güçlendi. A B D Baker Hughes A B D petrol kulesi sayısı on sekiz G M T'de, Japonya tutarlılık endeksi sıfır beş G M T'de, Finlandiya endüstriyel çıktı sıfır altı G M T'de alınacak. Birleşik Krallık C F T C G B P N C net pozisyonları yirmi otuz G M T'de, Japonya C F T C J P Y N C net pozisyonları yirmi otuz G M T'de, A B D U S D A W S D raporu on yedi G M T'de alınacak.
Umarız bugünün piyasa değerlendirmesinden keyif almışsınızdır. Yarın sabah son dakika haberlerinden ve finansal etkinliklerden haberdar olmak için giriş yaptığınızdan emin olun. Bol kazançlı günler dileriz.